Merhaba arkadaşlar. Bugün Muğla ili Ortaca ilçesi Güzelyurt Mahallesi'ndeyim. Güzelyurt Mahallesi'nde gerçekten iki tane güzel villamız var. Bunlar altı yüz seksen beş metrekarenin içerisinde bitişik olarak yapılmış ve her ikisi de ayrı ayrı girişleri olan ve havuzları olan villalarımız. Bu villalarımızın tanıtımını yapacağız. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Like'larınızı bekliyorum. O güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi hep birlikte villamızı tanıyalım. Arkadaşlar, her villa bağımsız üç yüz kırk iki metrekare arsa alanına sahiptir. Şimdi çevresini tanıyalım. Gayrimenkulümüz Ortaca merkeze on iki kilometre, yaklaşık on dört dakika sonra varış noktasına varacağımız bir uzaklıkta bulunmaktadır. Dalyan Kanus'a on dokuz kilometre mesafede. Uluslararası Havalimanımız Dalaman Havalimanı'na yalnızca on üç kilometre, yani on sekiz dakika sonra gayrimenkulünüzden havalimanına varmış olacaksınız. Göcek Yat Limanı'na, yani marinanın bulunduğu alana da yirmi dört kilometre mesafede bulunmaktadır. Çevremizdeki koylara ve plajlara yaklaşık yarım saat içerisinde her noktada varabilirsiniz. Sarıgerme, Mavi Bayraklı Serçet Plajı, Belediye Plajı'na yalnızca yedi kilometre, yani yaklaşık on dakika sonra varış noktasındasınız. Aşı Koyu'na yalnızca on bir kilometre mesafede bulunmakta. Karetta, karettaların yumurtalarını bıraktığı dünyaca bilinen İztuzu plajına on altı kilometre mesafede. Sarsala Koyu yirmi iki kilometre mesafede bulunmaktadır. Yine sağlık turizmi açısından çok önemli bir yer kaplayan Ortaca'mızda gayrimenkulümüzün bulunduğu yerden Mavi Kaplıcalara Fevziye'de bulunmaktadır. dokuz kilometre mesafede. Yine Dalaman Belediye Kaplıcaları Kapıkargın'da bulunmaktadır. Buraya da on bir kilometre mesafede bulunmakta. Sultaniye Kaplıcaları, dünyaca bilinen Sultaniye Kaplıcalarına Dalyan'dan feribotla geçtiğimizde yani yirmi beş kilometrelik bir mesafededir. Evet arkadaşlar, şu anda Güzelyurt Mahallesi'ndeyiz. Güzelyurt Mahallesi'nde görmüş olduğunuz iki tane villamız var. Bunlar bitişik nizam ama ayrı ayrı girişleri olan villalarımız. Bunların tanıtımını yapacağım.
Şöyle demir bahçe kapımızdan içeriye giriyoruz. Evet, villalar arası sınırımız şu orta direk itibariyle şu kısım bir tarafa ait olan ve bu kısım da diğer tarafa ait olan bölüm. Burayı istediğiniz şekilde ayırabilirsiniz ya da e, iki aile de alabilirsiniz. E, sevdiğiniz dostlarınızla birlikte de alabilirsiniz. Burayı her şekilde de paylaşımlarda bulunabilirsiniz. Burada demir garaj kapımız var, sürgülü. Buna bir motor takıp aracınızdan da kumanda edebilirsiniz. Geniş. Burası yaklaşık şöyle diyebilirim, çok rahatlıkla üç araca alabilecek kapasitede bir yer. Burada havuzumuz bulunmakta. Bahçe alanımız, şu bahçe alanımızı yeşillendirip çim şeklinde bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kendinize göre bostan tarzı dediğimiz e, alanlar yarataraktan kendi sebze ve meyvelerinizi de alabilirsiniz. Evet. Şurada e, motor kısmı, aynı zamanda duş alma kısmı olarak kullanabilecek bir alanımız var. Arkadaşlar çevreye baktığımızda da zaten çevrede pek fazla yapılaşma yok. E, sessiz sakin bir bölge burası. Şuradan şöyle, burada limon çamları dediğimiz ağaçlarımız var. Bunlar zaman içerisinde büyüyor. E, hem görüntü hem de sesin iletişimini kesmesine yardımcı oluyor. Buradan direkt e, bahçe bağlantılı terastan, balkonumuzdan geçiş alanımız var. Biz genellikle en çok bu alanları kullanıyoruz. Ama burada giriş alanını kullanarak da gayrimenkulümüzün içerisine geçelim. Evet arkadaşlar, çelik bir kapımız var. Çok şık bir görünüm. İçeriye girdiğimizde hemen sağ tarafta mermerden yapılmış üst kata çıkabileceğimiz merdivenlerimiz var. Şöyle devam ettiğimizde karşımızda bir oda var. Hemen sağ tarafında da ortak kullanım alanı olan banyo V C'miz bulunmakta.
Evet, hemen karşımızda, girişin hemen karşısında bulunan odamız. Bu odamız giriş katta, zeminde olması çok e, iyi bir değerlendirmeye sahiptir. Yaşlılar için ideal, gelen misafirlerimiz için ideal. Evet, devam ettiğimde girişte hemen sol tarafımızda mutfak ve salon olarak kullanabileceğimiz Amerikan mutfak tarzı dediğimiz bir alanımız bulunmakta. Ve arkadaşlar burada e, baca bırakılmış. Bu baca vesilesiyle buraya şömine de yapılabilir. Kuzine tarzında bir soba da konulup eski günlerimiz yad edilebilir. Evet, mutfağımızda şurası buzdolabı yeri. Arkadaşlar e, mutfaktaki ankastreler takılacak. Onlar da alınmış, hazır bir durumda. Dışarıdan da gösterdiğim gibi buradan balkona, veranda dediğimiz büyük geniş alanımız var. Buraya da geçişimizi sağlayabiliyoruz. Arkadaşlar bunun üzerine de kapatabilirsiniz. Sundurma şeklinde ya da karşı tarafta yaptıkları şekilde gölgelendirme yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Evet, buradaki kapımızla birlikte bu alanımızı açabiliriz ya da kapatabiliriz. Kaldığımız yerden devam edelim. Salonumuz ve mutfağımız geniş. Rahatlıkla misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz bir alana sahip. Evet. Merdivenlerden çıkarken gece e, ledlerimiz var. Bu ledler vasıtasıyla otomatikman lamba yakmadan çıkışlarımızı sağlayabileceğiz. Evet, bayağı e, ferah, geniş ve aydınlık merdivenlerimiz. Yukarı kata çıktığımızda e, sağ tarafında bir oda var. Karşıda sağlı ve sollu birer oda var. Hemen sol tarafında da orta kullanımlı geniş bir banyo V C'miz var.
Evet, hemen girişte sağda baktığımızda sağdaki odamız ve bu odamızda evet, burada kapı sistemleri, pencere sistemleri sağ böyle sürgülü olarak yapılmış. O da güzel. E, açılırken yer kazanma açısından çok faydalı, çok da rahat, güzel olmuş. Evet, bahçe alanımız. Şöyle çevreye bir bakışımız. Devam edelim. Evet, sol taraftaki odaya geçtik. Bu odamız ebeveyn banyolu bir oda. Evet arkadaşlar, şu karşıda gördüğümüz yol e, Ortaca'dan e, ve Dalaman'dan gelip Sarıgerme Kavşağı'na, şu sarı binanın arka tarafında Sarıgerme Kavşağı var. Hemen oradan da Sarıgerme plajına ve Ortaca'ya doğru devam etmekte. Evet, şöyle bakıyoruz. Burada da bir banyomuz var. Ebeveyn odasında. Şurada boş bir alanımız var. Buraya gömme dolap şeklinde bir dolap düşünülebilir. Devam ediyorum. Üçüncü odamız. Üçüncü odamız da evet, geniş ve aydınlık bir oda. Evet, yine bu odanın penceresinden şöyle bakalım. Evet, bizim kendimize ait olan verandamız, bahçemiz, havuzumuz. Arkadaşlar, gayrimenkulle ilgili size fiyat söyleyemiyorum. Çünkü YouTube'a yüklediğim bu videoda e, fiyatlarda herhangi bir değişiklik olabilir. Bu yayında üç ayda kalabilir, beş ayda kalabilir. E, dolayısıyla YouTube'da müdahale edip de fiyatları değiştiremiyorum. Bundan dolayı da fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Ama altta açıklama kısmına bir link bırakacağım. Bu linki tıkladığınızda güncel fiyatını öğrenmiş olursunuz. Aynı zamanda w w w nokta varlıklı emlak nokta com adresinden öğrenebilirsiniz. E, ve telefon numaramı bırakıyorum. E, bu gayrimenkulle ilgili tüm detayları, aynı zamanda bölgeyle ilgili ve diğer öğrenmek istediğiniz tüm bilgilerle e, arayıp e, bilgi edinebilirsiniz. Sizlere sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Hoşça kalın.